Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu partisinin Ankara İl Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen seçime hazırlık toplantısına katılarak partililerle bir araya geldi. Karamollaoğlu, Saadet Partisi'ne ayar vermek kimsenin hakkı ve haddi değildir. Herkes işine baksın ifadelerini kullandı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, partisinin düzenlediği seçimlere hamle toplantısında konuştu. Ankara'nın dört bir tarafından gelen partililerin doldurduğu coşkulu salonda konuşma yapan Karamollaoğlu, seçimlere yönelik önemli mesajlar verdi.
Hepiniz hoş geldiniz. Büyük bir coşku.
Konuşmasında teşkilatlara seslenen Karamollaoğlu, seçimlere az bir süre kaldığını belirterek saha çalışmalarını hızlandırmalarını istedi.
Ayaş'ta, Bala'da, Haymana'da toprağa küstürülmüş çiftçilerimiz, hayvanlarını kesime göndermek zorunda kalan besicilerimiz var.
İktidarın seçim döneminde algı yapacağı algı çalışmalarına hazırlıklı olmaları gerektiğini kaydeden Karamollaoğlu, seçim sürecinin zorlu geçeceğini kaydetti.
Oylarındaki erime devam ettikçe Milli Görüş ve Erbakan Hoca edebiyatı yapacaklar. Yeri geldiğinde hakaret edecekler, yeri geldiğinde yalan söyleyecekler. Çıkardıkları milli görüş gömleğinin yerine giydikleri Yahudi cesaret ödüllü cübbe artık lime lime oldu, dökülmeye başladı. Tozlu raflarına attıkları milli görüş gömleğini akıllarına getirdiler.
Saadet lideri Saadet Partisi'ne ayar vermek kimsenin haddi değildir ifadelerini kaydetti.
Eski milli görüşçü olmak başka, ömrü boyunca milli görüşçü kalabilmek çok daha başkadır. Yoldan çıkan yola dair cümle kuramaz. Erbakan hocamızın hedeflerindeki mana nerede, nitelik nerede? Sizin her şeyi binadan, betondan, nicelikten ibaret sayan anlayışınız nerede?
Karamollaoğlu iktidarın oluşturacağı algılardan dolayı teşkilatların bütün kademeleriyle birlikte ortak söylem ve eylem birlikteliği içerisinde olması gerektiğini kaydetti ve iktidarın muhalefete sınır çizmeye çalıştığını söyledi.
İktidar bloğu muhalefet partilerini sınırlarını kendilerinin çizdiği ve mayınlarını da kendilerinin döşediği bir arazide, dar bir alanda siyaset yapmaya zorluyor. Biz bu dar alanda, mayınlı arazide Siyaset yapmayı reddediyoruz.
Millet İttifakı'nın 13. Cumhurbaşkanı adayını açıklayacaklarını belirten Karamollaoğlu, ülkede unutulan siyasi uzlaşı kültürünü yeniden inşa ettiklerini ifade etti.
Kadrolarımızla, siyasi anlayışımızla Türkiye'nin problemlerine hızlı ve kalıcı çözümler üretmek için geliyoruz biz. Önümüzde tarihi bir fırsat var. Dün yaptık, emin olun bugün yine yapabiliriz ve yapacağız.